Abi sen nasıl ciddi kalıyorsun? Abi kolay gelsin. Abi. Kolay gelsin. Buraya en yakın e, uzay istasyonu nerede acaba? Ne? Buraya en yakın uzay istasyonu nerede acaba? Bilmiyorum. Abi buraya en yakın uzay istasyonu nerede acaba? Dövmeye geldi sandım. Uzay istasyonu bilmiyorum. Burada hiç yok mu uzay istasyonu? Yok. Hayda. Eee? Sıcaklar şöyle ne? bir yer mi? Nasıl şey yapacağız? Dünlükle şey yaptı. Abi şöyle şimdi benim gezegenime dönmem lazım. Allah yardım et. Ben dünyalı değilim. O zaman şöyle bir dön. Tamam mı? Mekte var. Tamam. Mekte onları tak buraya var. <laughs> tak şu durağına Taksi duruyor durağı, tamam. Ee, sen dünyalı mısın? He? Sen dünyalı mısın? Yok ben dünyalıyım. <laughs> Ben dünyalı değilim de o yüzden bilmediğim için. Tekelci dayının bakışları aynı Ordinaryus Profesör Doktor Abuzer Kömürcü bakışı. Tamam böyle dön. Tamam. Devam et. Devam edeceğim. Işıklar geldi. Işıklar. Lamba ışıkları. Beni alacak mı direkt onlar? He alacak. Tamam sağ olun. İçerisi, İçerisi uzay istasyonu zaten.